Dünya liderlerinin eşleri dün Filistin için İstanbul'da bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın girişimleriyle yapılan Filistin için Tek Yürek zirvesinde verilen net mesaj kalıcı barış için iki devletli çözüm oldu. Filistin'de cinayetler işlendiği, Filistin halkının kendi topraklarında mülteci haline getirildiği vurgulandı.
Bugün burada toplandık. Çünkü biz hala hayatta olan masumlar için amasız ve niyesiz bir ateşkes talep ediyoruz.
Filistin için Tek Yürek zirvesinde First Lady'ler kalıcı barış ve çözüm çağrısı yaptı. Emine Erdoğan, First Lady'ler adına ortak bildirgeyi okudu.
Kardeşlerine korkmayın, birazdan öleceğiz sözleriyle teselli eden, tabuttan daha güvenli bir yer bilmeyen çocuklar için çok geç bugün.
Zirve İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda düzenlendi. on dört ülkeden lider eşleri ve özel temsilciler Filistin'deki insanlık dramı için buluştu. Zirvede söz alan First Lady'lerin çağrıları ortaktı.
يشرفني دائما أن أتواجد حيثما تكون
Şu anda herkes bütün dünyada bu cinayetleri görmektedir ve aynı zamanda Filistin halkı zorla tehcir edilmektedir. Uluslararası insancıl hukuk çiğnenmektedir.
İskoçya Bölgesel Başbakanı Hamza Yusuf'un Filistinli eşi Nadia El-Nakla da Emine Erdoğan'a teşekkür etti.
Bugün burada toplanmamızın tek bir nedeni var. İnsanlığın galip gelmesini ve daha fazla masum erkek, kadın ya da çocuğun ölmemesini sağlamak.
Venezuela Devlet Başkanı Maduro'nun eşi Cilia Flores ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in eşi Mehriban Aliyeva zirveye video mesajla katıldı.
Bu silahlı qarşıdurmadan ən çox əziyyət çəkənlərin mülki şəxslər, xüsusilə də qadınlar və uşaqlar olması olduqca üzücüdür. Hərbi əməliyyatların aparılması zamanı beynəlxalq humanitar hüquqa riayət edilməsi zəruridir.